Sevgili yaylar, yükseleni ve ay burcu yay olanlar. Sizlerin beşinci evinde bir dolunay var sevgili yaylar. Yani bir kere hayat size benden ne istiyorsun ve bana ne vaat ediyorsun diye soruyor. Bakın bu çok önemli. Vazgeçemediğiniz durumlar sizi zorluyor mu? Değiştir o zaman. Motivasyonumu bulamıyorum, yapamıyorum sözcüklerini geride bırakmadığınızda sevdiğinizle ve çocuklarınızla olan ilişkileriniz inanın bana bozulabilir bu dönemde. Ama aldığınız kararları uygulayabilirseniz pek çok şey değişecektir hayatınızda. Önce kendinize ben kararlıyım ve hayatımın kontrolü benim elimdeyi gösterin. Önce kendinize. Ve bu arada çocuk haberi alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili bazı kararlar gündeminize gelebilir. Hamilelik dönemindeyseniz alacağınız ve her şeyden önce de devam ettirebileceğiniz bu zamanlar bebeğinizin de olumlu etkilenmesini sağlayacaktır bu kararlarla beraber. Neyle mutlu oluyorsunuz? Bir kere bunu da bir sorun kendinize. Size keyif veren şeyler ne? Hayatınızda ne eksik olursa yarım, ne olursa tam hissedersiniz kendinizi. Bunun cevapları sizde. İnanın bana sizde. Ve verdiğiniz cevaplar ve aldığınız kararlar iş, ev, özel hayatınızın güzelleşmesini de sağlayacaktır. Bir kere aile içinde e, böyle biraz duygusal disipline de ihtiyacınız var. E, buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Sabırlı, böyle sakin, sorumluluk sahibi olarak devam edebilmeniz aile hayatınıza bir kere çok önemli. Zaten Uranüs yedinci evinizden ilişkinizin güzelleşmesini sağlayacak güzel etkiler ve şanslar verecektir. Yakın çevrenize alakalı da bazı konuların değişmesi gerekecek. Kardeşlerinizle olan ilişkilerinizde de. Belki de eğitiminizi e, araladınız, işte yarım bıraktınız, işte ne yapacaksınız şimdi? Onlara tekrar dönebilirsiniz. Sevgilerimle.